Sen süt kokuyorsun ya. Süt olan sütlü çocuk ya bu. Hadi seni ana kucağına koyalım. Hadi günaydın yap. Günaydın yap. Günaydın de. Hadi anne kahvaltı hazırlasın. Sen burada dur. Günaydın. Yeni bir günden, yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün enerjik uyandım. Bugün iyi uyandım. Hemen kamerayı açtım. Etrafı toparladım. Sabah çok erken kalktım bu arada. Ben genelde böyle yapıyorum. Aslan'ı ilk uyandığı andan itibaren, yani sabah ilk uyandığı andan itibaren uyumuyorum. Aslan'ın altını değiştirip karnını doyuruyorum ve sonra hemen kalkıyorum. Yoksa tekrar uyursam çok geç uyanıyorum bu sefer. Yani Aslan mesela tekrar uyanıyor. Tekrar emziriyorum, tekrar yatıyorum. Bu sefer öğlen uyanmış oluyorum. Onu birkaç kez yaptım ve çok rahatsız oldum. Dedim ki artık bu saatten sonra ilk uyandığı sabah, yani sabah ilk uyandığında mesela 6'da mı uyandı? 6 ya da 6.30 mu? 6.30. O anda kalkıp geride yatmıyorum. Böyle bir motivasyon oluşturdum kendime. En azından evime yetişebiliyorum bu şekilde. Çünkü bakıyorum ki ev çok dağılıyor. Yani çocukla ev dağılıyor ister istemez. Gece biz dağınık bir şekilde yatıp sabah böyle dağınık bir şekilde uyanıyoruz. Onları da sabah toparlıyorum. Güzel oluyor. Hepimize mutlu bir gün diliyorum. Beni hangi gün izliyorsanız izleyin. O gününüz mükemmel geçsin. Hepimizin günü haftası mükemmel geçsin. Sabah biliyorsunuz ortalığı toparladık ya, artık midemiz gurulduyor yani. Şu an benim midem bayağı gurulduyor. Hele Aslan'ın karnını doyurdum ki iyice acıktım Aslan. Sen karnını doyurdun. Oradan beni izliyor. Sen beni mi izliyorsun? Bu arada bugün bizim yıl dönümümüz ama şöyle bir yıl dönümü. Evlilik yıl dönümü falan değil. Bizim sevgililik yıl dönümümüz. Ve Duhan sadece bu tarihi baz alıyor. Yani evlilik yıl dönümü, nişan, şu bu hiçbirini önemsemiyor. Sadece bugün önemli diyor. Nice beraber yıllar görelim ve sizler de buna şahit olun inşallah. Gözleme yapacağız canım. Gözleme istedi. Sabah kalkar kalkmaz bol yağlı, içi peynirli, maydanozlu gözleme yemek istedim. Yanına da çay demleriz. Güzel bir kahvaltı yaparız. Kahvaltıdan sonra da artık günü planlarız ya da gün içerisinde ben evde neler yapacaksam onları yaparım. O zaman size iyi seyirler. Şimdi malzemeleri tabii ki de marketten söyledim. Evde hiçbir şey olmadığı için. Mesela kapsül kahvemiz bitmiş. Şu da boş, şu da boş. Kapsül kahve de almamız lazım. Yani ciddi bir market alışverişi bizi bekliyor yakın zamanda.
O yüzden dolabı tamamen boşaltmaya gayret ediyorum. Ya da işte bakliyatlarımı falan. Hani bir şeyleri boşaltayım. Topluca alışveriş yaparım. Daha iyi olur. Siz de seversiniz zaten o tarz şeyleri. Bana soruyorsunuz son zamanlarda market alışverişi gelecek mi diye. Sanırım sinyalleri siz de alıyorsunuz. Maydanoz söyledim. Çünkü maydanozlu bir gözleme yemek istiyorum. Bir de 3 adet el açması yufka söyledim. Yufka bayağı yumuşakmış. Ben böyle dokununca anlıyorum. Sonra bence gözleme en iyi peynirli oluyor ve en iyi de bu peynirli oluyor. Bu peynir, bir de bir tane daha peynir var evde. Onu karıştıracağım. Onun da bitmesi gerekiyor artık. Zamanı falan da geçecek. Bir de 2 tane noodle aldım. Bu arada indirim olacaktı. Kampanyadan yararlanabilmek için böyle düşük fiyatlı bir şey eklemem gerekiyordu. O yüzden de bu 2 tane noodle'ı ekledim. Noodle'ı seviyorum ben. Çok nadir yiyorum. Sürekli yemiyorum. Bir de Superfresh'in bu ıspanaklı rulo böreklerini çok seviyorum. Duhan da çok seviyor bu arada. Aşırı güzel. Yani uğraştığınıza değmez. Alın yapın. O kadar söylüyorum size. Çünkü ıspanak bence çok zahmetli bir şey ve çok iyi temizlenebiliyor mu emin olamıyorum. O yüzden de genelde bu şekilde alıyorum ama tabii evde yaptığımız da oluyor. Buzluğa koyalım ve gözlemeyi yapalım. Öncelikle maydanozumu yıkayacağım. Çok az kullanacağım. Bunu hamileyken de çok yerdim. Çok az kullanırdım maydanozu. Çok seviyorum gözlemeyi. Bu kadar yeterli. Bu fazla bile olur belki. Maydanoz bence en kolay yıkanan yeşilliklerden ya. Bunu hiç sirkeye falan koymaya gerek duymuyorum o yüzden. Çok çabuk temizleniyor, arınıyor. Ya çok güzel bir bıçağım vardı Victorinox'un ve kayıp şu anda. Sinirlerim bozuldu. Bir şeyle atıldı mı acaba diye düşünüyorum. Olabilir yani, muhtemel öyle bir şey. Yani eski videolarımı, önceki videolarımı izliyorsanız biliyorsunuzdur o bıçağımı. Çok severim. Birçok şeyi onunla yapardım. Ama kayıp resmen. Şu an Solingen'in bu meyve bıçağını kullanıyorum ama bu da bence bir şeyleri doğramak için aşırı mantıklı bir bıçak. Maydanozları ince ince, elimden geldiğince yani doğruyorum.
Oh. Benim güzel oğlum. Yakışıklı oğlum.
Maydanoz işlemi tamam. Sabah resmen bu gözlemeyi aşererek uyandım ya. Aşırı istedi canım. Ya aslında içebilsem yanına portakal suyu da istiyor canım ama aslana gaz yapar diye içemiyorum portakal suyunu. Ve şimdi peynir ekleyeceğim. Önce beyaz peynir ekledim. Şöyle beyaz peynir vardı. Bir de süzme ekleyeceğim. Dediğim gibi inanılmaz güzel oluyor. Böyle yarı yarıya koyabilirsiniz. Bol peynirli olsun. Bence hala az. O yüzden beyaz peynirden ve süzmeden biraz daha koyacağım. Şu an yeterli gibi görünüyor. Oo, yufka mükemmelmiş. Bayağı iyiymiş.
İçine yağ döküyorum. Ve bir silikon fırça yardımıyla her yerine nüfuz etmesini sağlıyorum yağın. Şimdi peynir içinden koyabiliriz. Bu peynir yetmeyecek ya. 3 yufka var yani, neye yetiyor ki bu? Bunu da yettirirsem bravo bana. Allah, elimle yapacağım şu şekilde. Zaten Duhan'la ben yiyeceğim, problem yok. Ve artık yufkamızı kapatabiliriz. Kapattığımız katlara da çok az yağ süreceğiz. Aşırı lezzetli oluyor. Yağ inanılmaz lezzet veriyor zaten. Çiğ yufkaya bayılırım. Şurasını da alalım. Onu da yiyelim. Şimdi ısıttığımız tavaya bir miktar yağ dökelim. Bunu da yine fırçayla iyice yayalım. Ve ilk gözlememizi tavaya alalım. Ve gözlemelerimiz hazır. Şöyle göstereyim size. 3 yufkayla gayet güzel oldu. Normalde 2 yufkayla yapacaktım ama 3 yufkayla yapmak istedim. İyi ki de böyle yapmışım. Bayağı pratik, güzel bir gözleme. Ben bunu çok seviyorum. Bir de çay yaptım. Şimdi hemen kahvaltımızı yapalım. Anneciğim. Aslan da kameranın arkasında şu anda. Ana kucağında. Diğer taraftan başla yemeğe. O sıcak olan kısımda. Bırak onu. Şunu ye.
Bunu. Ha şey, şundan. Ya bir şey olmaz ya, sıcak değil.
İyi peki. Biz kahvaltıyı yaptıktan hemen sonra Aslan'la oynadık. Biraz onunla ilgilendik. Bu arada gün içerisinde Aslan'a biraz fazla zaman ayırmaya çalışıyorum. Evet, telefonda işlerim var, Instagram'da işlerim var, mailler var. Onları halletmeye çalışıyorum. Aynı zamanda da video çekiyorum gördüğünüz gibi ve edit yapıyorum. Aynı zamanda da Aslan'la ilgileniyorum. Genelde o edit işlerini ya da işte böyle kendi işlerimi Aslan uyuduğu zamanlara ayırıyorum ya da Duhan onunla ilgilendiği zamanlarda yapıyorum. Mesela şu an Duhan ilgileniyor. Ben videomu çekiyorum gibi. Bu şekilde ilerleyiş sağlıyorum. Bu arada elimde koca bir bardak su var. Uzun zamandır size su hatırlatması yapmadığımı hatırladım. Ve dedim ki artık yapmam lazım. Bana bir mesaj geldi. Seni izledikçe aklıma su içmek geliyor diye. Ya bir yorum ya da mesajdı, tam hatırlamıyorum. Ondan sonra dedim ki ben uzun zamandır su hatırlatması yapmıyorum. Şu anda videoyu durdurup mutfağa geçin. Kendinize kocaman bir bardak su doldurun ve beni izlemeye öyle devam edin. Ben suyumu içeceğim. Siz de için. Beni suyunuzu içerek izleyin. Gün içerisinde su tüketmek çok önemli. Hem sağlığınız için hem cildiniz için. Yani Birçok açıdan çok iyi. Saçlarınıza çok iyi geliyor, cildinize çok iyi geliyor, midenize, bağırsağınıza, vücudunuzdaki birçok noktaya çok iyi gelen bir şey bu, su. O yüzden bence su içmeyi ihmal etmeyin. Çünkü unutuluyor. Bir aralar ben de unuttum, yalan söylemeyeceğim. Ankara'da olduğum süre zarfında su içmeyi azalttım ben. Yani sonra dedim ki ya ben ne yapıyorum? Niye bu kadar az su içiyorum? Sonra Adana'ya geldik. Adana'da da bir süre unuttum. Koşturmadan kaynaklı unutuyorum sanırım, bilmiyorum. Sonra tekrar kendime hatırlattım. Ve şu anda aslında bol su içtiğim bir dönemin içerisindeyiz. Size de bunu buradan söylemek istiyorum. Az önce bir sütümü sağdım bu arada. Ya o kısımları tam göstermiyorum tabii ki de. Yani Aslan'ı emzirdiğim, Aslan'ın altını değiştirdiğim ya da sütümü sağdığım kısımları tabii ki de koymuyorum. Günün büyük bir çoğunluğunda bunlar da var. Birazdan duşa gireceğim. Bu arada saat kaç oldu biliyor musunuz? Saat 2:30. Ben birçok işimi hallettim. Bir sürü video izledik. Neyse çok konuştum. Gerçekten sizinle bayağı sohbet ettim. Çenem düşmüş. Bu arada su emziren anneler için de özellikle çok çok önemli. Hani size şey diyebilirler. Şunu ye sütün artsın, bunu ye sütün artsın. Hayır, yani en başta zaten yapmanız gereken şey tabii ki de belki etkileyen besinler vardır bu arada, katılıyorum ona. Ama su bence içebileceğiniz en mantıklı şey. Yani tadı da kötü değil zaten. Bundan dolayı da tavsiye ediyorum. Aslan biraz huysuzlanıyor. Ben bir ona gidip bakayım. Aslan'ın odasında kullandığım çöp kovası Korbel'in bu çöp kovası ve inanılmaz memnunum. Kokuyu hapsediyor içerisinde. Evet, içerisinde bir koku oluyor ister istemez. Hani bez atıyorsunuz sonuçta. Uzun süre dışarıya hiçbir şekilde koku vermiyor. Çok memnunum. Bayağı bir zaman geçiyor, ondan sonra doluyor. Bunu şimdi boşaltacağız. Yeni bir poşet koyacağız. Onu size göstereceğim. Biraz değişik bir değiştirme sistemi var bunun poşetinin. Öncelikle şurada bir düğmesi var. Bunu aşağı indirip kapağını açıyoruz. Bakın burada bez haznesi var ve bunu alttan çekiyoruz. Altı bağlı zaten. Şuradan da bakın üstten gelen bir şey. Şurada çöp haznesi zaten, poşet haznesi. Şu an Aslan uyumaya çalışıyor. Babası uyutuyor. Biraz huysuz. Sonra burayı bağlıyoruz. Biraz fazla kestim ama bu sefer böyle olsun. Çok basit. Bunu böyle kenara koyduk. Sonra bunu indiriyorum. Ve ucunu bağlıyorum. Yeni bir poşet hazırlamış oluyorum bu şekilde. İyice bağladık. Biraz fazla indirmişim ama yapacak bir şey yok. Geri çekebiliyor muyum onu? Tamam, bu da böyle olsun. Geri kapatıyoruz ve hazır.
Selam. Çamaşırları attıktan hemen sonra Aslan bir ağlama krizine girdi. 2 saat boyunca, abartmıyorum, ağladı. Çok fenaydı. Bayağı uğraştık. Neyse ki uyudu. Uyku başına vurdu yani. Hani öyle bir ağlamak ki artık kriz geçirdi. Yüzü gözü şişti. En son besledik ve uyudu. Neyse şimdi ben bir duşa girdim çıktım. Kendime geldim. Duş iyi geldi yani. Aslında bugün yıkardım yani şu an huysuzlandı diye. Ama dün akşam yıkandı. O yüzden şu an yıkamak istemedim. Şimdi hemen bir saçlarımı falan tarayayım. Bakımlarımı yapayım. Cildime gerçi bir şeyler sürdüm ben az önce. Yüzüme bir şey yapmayacağım. Bugün öğle uykusuna yatmadı aslında. Tamamen ondan kaynaklı oldu. Yani çok uyumadı. Sabah birazcık geç kalktı. Yani düzen öyle bir şey ki dışarıda da olsanız, evde de olsanız bozulabiliyor. Böyle şeyler oluyor. Hatta dışarıdayken daha rahat ettiğimi fark ettim şu anda. Yani Aslan'ın da daha rahat ettiğini, daha rahat uyuduğunu fark ettim. Bu arada geçen videoda görmüşsünüzdür. Geçen değil de bir önceki sanırım. Arkadaşım Ecem'le görüşmüştüm. Şimdi bugün akşam da eşli olarak görüşeceğiz. Hazırlanırım ve çıkarız birazdan. Elsev'in saç güzelleştirici kremini süreceğim. Bunu çok seviyorum. 7 mucizevi yağ var içerisinde. Saç bakımı soruyorsunuz. Duştayken sadece şampuan, krem, bazen Hindistan cevizi maskesi uyguluyorum. Onun dışında duştan sonra Urban'ın saç suyu, bu Elsev'in saç güzelleştirici mucizevi yağı. Bir ürün daha var. Onu da göstereceğim. Önceki videolarda uyguladığımı görmüşsünüzdür. Bu sefer de detaylı anlatayım. Zaten bunu size anlatmıştım. İlk kargo geldiği zaman da anlatmıştım. Şöyle ki bunun şöyle bir özelliği var bu kremin. Krem mi diyeyim, serum mu diyeyim artık Ne demem gerektiğini de bilmiyorum ama ısı koruyucu bunun adı. Yani saçımızı uyguladığımız ısıl işlemlerden saçlarımızı korumak için, saçlarımızın en az zarar alması için geliştirilmiş bir saç ürünü. Bence çok güzel. Kokusu mükemmel zaten. Yves Rocher'in kokularını çok seviyorum. Yves Rocher'in birçok ürününü çok seviyorum. Bu da onlardan birisi oldu. Yumuşacık oluyor saçınız sonrasında. Ve çok hızlı bir şekilde hazırlandım. Anca bu kadar oldu. Saçlarımı topladım. Şu önlerden biraz çıkardım. Şöyle giyindim. Aslında elbise vardı üstümde ama çok rahat edemedim. Güzel oldu. Yani bu şekilde daha rahat ederim dedim elbisedense. Şimdi Aslan'ı toparlayacağım. Uyandırmaya çok korkuyorum. Yani her an yaygarayı koparabilir. Uyandırıp üstünü giydirmem gerekiyor. Evden çıktık. Makyajım güzel oldu ya. Bayağı hafif yaptım. Sadece eyeliner fazla diye sayabileceğimiz şey olabilir. Saçlarımı da topladım. Toplu saçı çok yakıştırıyorsunuz zaten. Ben de çok seviyorum toplu saçı. Ve elimden geldiğince de kullanmaya çalışıyorum. Şu aralar saçlarım inanılmaz uzadı. Yani Samara'dan hallice. Bir vakit bulup inşallah kestiririm. Düşünüyorum bir ara kestirmeyi. Çok böyle acil değil ama kestirirsem de iyi olur. Bu şekilde de güzel, yoksa seviyorum yani her türlü. Bakar mısınız sinire? Şu oyuncaklara bakışına bakın. Senin neyin var, o kaşlar ne? Uykudan uyandırdık üstünü giyindirmek için. Bu arada giyindirmek yalnız. <laughs> Giydirmek değil asla. Anneciğim, bu sinir ne? Oyuncaklar sana ne yaptı? <laughs> Kocam, 9. yılımız kutlu olsun.
Evet, bugün harbiden 9. yılımız ha.
Evet, bizim...
Bunu bu şekilde kutluyoruz. Hiç kutlama şeyimiz kalmadı ki.
Evet, çünkü biz zaten sürekli baş başayız ki niye baş başa özel bir şey yapmak isteyelim ekstra, değil mi ama?
Yani.
İşte biz de 9. yılımızı bu şekilde kutluyoruz. Güzel olur yani. Sonuç olarak yine aşkım ritüel bozulmuyor bak.
Ya Allah var, bende o kafa da kalmadı. Yani o kafa kalmadı derken bu yıl için böyle.
Geçen yıllarda da Ramazan'dı. Ondan sonra da pandemiydi bir ara.
Aynen. Aa, Ramazan'dan kaldı harbiden.
Tabii tabii hep Ramazan'a denk geliyordu.
Uzun süredir biz zaten yıl dönümlerimizi hiç kutlayamıyoruz.
Bu yıl da böyle. Yani yine sonuç olarak balıkçıya gidiyoruz aşkım.
Yani şaşmadı.
Şaşmadı.
Evde oturmadık en azından.
Ha, evde oturmadık. Şey dermişim sanki hep oturuyorduk da. <laughs> Anneciğim nasıl bakıyorsun sen onlara ya? Oyuncaklar sana ne yaptı?
Ben evlilik yıl dönümümüzü sürekli unutuyorum ama.
Ne zamandı aşkım?
14 Mayıs diye bir şey yapıyorum hep, anladın mı? Hani tamam 14 Mayıs değil de ilk tarih almıştık ya.
Evet, 14 Mayıs'tı normalde.
İlk tarih aldığımız normalde işte pandemiden dolayı bizim düğün ertelenmişti. O ilk aldığımız tarih hep 16 Temmuz muydu?
Evet, 16 Temmuz bizim düğünümüz.
Aynen.
Doğru bildi.
Balayına da 18 Temmuz'da mı gitmiştik?
Evet, Duhan normal.
Bir arada balayını hatırlıyordum evlilik yıl dönümü diye.
Balayına evlilik yıl dönümü diyor. Neyse. Hadi biz şimdi kapatalım. Bu sefer Şef Balık'a gidiyoruz. Orada da görüşürüz. Biz geldik.
Sarular Köyü'nü biliyor musun?
Ne tarafa düşüyor?
Hemen yemeğe başladık.
Real tam arkası.
Çok açım, ne yapayım?
<laughs> Evet.
Yani şöyle söyleyeyim, Real'in arkası kuş bakışı 1 kilometre düşüyor.
Beyler de konuşuyorlar.
Mis gibi.
Şu an ev orada yani.
Mis gibi.
Kuş bakışı 1 kilometre.
Bir şey değil ki.
Şu çok güzelmiş ya.
Yok zaten ya şimdi şey muhabbeti vardı.
Şevketi Bostan bitkisiymiş.
Ben senin yerinde olsam
Ama
Kamera kafası geçirdim.
direkt taşınırım.
patates gibi tadı. Bayağı iyi. Şunu da çok sevdim bu arada.
Sen orada oturmayı düşünmüyor musun?
<laughs>
Orayı şu an anneme yaptık. Ezgi Bey dedi lan ne hamburger yani ne olabilir falan ya. Ya gittim. Harbiden bu hamburgermiş ya.
Buraya götür.
Sonra da işte şeyde bu burger'ın benzeri bir şey çıkartmaya çalışmış bir. Olmamış da yani. Ekmeğini bir tık benzetmeye çalışmış, sosunu benzetmeye çalışmış falan.
Bakacağım ona.
Biz kalktık. Şimdi arabayı ben kullanıyorum. Duhan arka koltukta Aslan'la beraber olacak ve eve geçiyoruz. Çok güzel zaman geçirdik. Çok güzeldi. En kısa zamanda tekrarlayacağız inşallah. Biz eve geldik. Hemen pijamalarımı giyindim. Aslan'ın da pijamalarını giydirdim. Zaten sonra da artık uyku rutinine geçeriz. Bu pijamamı çok seviyorum ya. Bunun siyahı da var bende. İnanılmaz rahat. Çok güzel. Özellikle emzirenler için bayağı rahat. Çünkü direkt şu şekilde açabiliyorsunuz her iki tarafı da. O açıdan çok beğeniyorum bu pijamayı. Selam, ben şimdi bu videoyu editlerken fark ettim ki kapanış çekmemişim. Aslında kapanış çekmemişimden ziyade şöyle ki bu video aslında ertesi günü de olan bir videoydu. Ama ertesi gününde ben o kadar çok çekim yapmışım ki düzen videosu olacak. Bir sonraki videoda göreceksiniz zaten onu da. O kadar uzun oldu ki totalde bölmek zorunda kaldım. Bir gün ayrı, bir gün ayrı olarak paylaşacağım. Çünkü çok çok uzun bir vlog olacaktı. Hani bir saati aşan bir vlog olmasını istemediğim için de bölmek durumunda kaldım. Ve şimdi de kapanışı çekmek durumunda kaldım. Umarım gerçekten severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben çekerken de editlerken de çok mutlu oldum. Umarım sizler de izlerken mutlu olmuşsunuzdur. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız, abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer Instagram'dan da takip edip destekleyebilirsiniz. Desteklerinizi bekliyorum ve desteklerinizi esirgemediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.